Her tasarım bir dokunuşla başlar. Usta ellerde emekle yükselir. Alın teriyle şekil alır. Her bir sanatkar zanaatiyle eşsiz tasarımlara hayat verir. Her biri ayrı bir hikayeye sahip. İşte Elenor'un hikayesi. Elenor olarak kurulduğumuz günden bu yana ürün ve hizmette yenilikçilik anlayışıyla hareket ederek sektörün ihtiyacını karşılamakla kalmayıp günümüzde de dünya eğilimlerini takip ederek müşterilerimize özel ürünler sunuyoruz. Modern üretim parkurumuz ve tecrübeli ekibimizle 10 yılı aşkın süredir dünyanın 30 ülkesine ihracat yapıyoruz. Aydınlatma, züccaciye ve seramik grubundaki faaliyetlerimize İstanbul Çatalca'da devam ediyoruz. İnsanlık tarihi kadar eski, hayatın her alanında içimizde olan bir sanat. Seramik. Yaşamın ve seramiğin olmazsa olmaz iki parçası toprak ve su, usta zanaatkarlarımızın elinde özenle işleniyor. Genç ve dinamik bir ekibe sahibiz. Gelişen dünyanın ihtiyaçlarını anlıyor ve dünya ile birlikte gelişiyoruz. Ülkemizden aldığımız güçle 2012'den beri tasarım, teknoloji ve üretimi bir araya getirerek milli kalkınma hamlesine destek oluyoruz. Hedeflerimize hızlı bir şekilde ilerlerken 18.000 metrekarelik üretim tesisimizde son teknolojik ekipmanlarla üretimlerimize kesintisiz devam ediyoruz. 150'yi aşkın çalışanımız ve üretim sahamızla her geçen yıl üretim kapasitemizi ve çeşitliliğimizi artırıyoruz.
Gelecekte söz sahibi olacak ürünleri günümüzden tasarlıyoruz. Bunu yaparken gelecek nesilleri düşünerek doğa ve çevre bilinciyle yeşil bir dünya için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz. En iyisini üretme arzumuzla ülkemiz için üretmeye devam edeceğiz.